Merhaba arkadaşlar, Teknoforma kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Talha. Bugün arkadaşlar sizlere arkadaşlar 100 abone özel sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Bayağı bir soru sormuşsunuz. 12 tane falan var arkadaşlar. Şu telefondan cevaplayacağım. İnşallah resmini şu alta, şuralara, buralara koyabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, inşallah koyabilirim. Şimdi bakalım. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz Erol niye sonuncu başlıyorsun, çok güzel olmuş adlı arkadaşımızdan gelmiş. Niye böyle bir ad koydum ben de anlamadım. Adını çabucak değiştir. Sormuş ki Talha kanalımız 500 abone olur mu? Kanalımız 500 abone olur mu? Olabilir. Olmayabilir yani, bilemiyorum. Yani ne gösterir bilemiyorum. Olabilir, olmayabilir. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Sıradaki sorumuz Player Here adlı arkadaşımızdan gelmiş. İki soru sormuş. Birincisi YouTube mu Facebook mu demiş. Ben YouTube mu Facebook mu sorusuna YouTube diyorum arkadaşlar. Bir YouTuber olarak YouTube diyorum. Çünkü YouTube olmazsa hayat biraz daha sıkıcı olur yani. Yani Facebook olmasa da olur da YouTube olsun yani. YouTube olsun. Sonra ikinci sorumuzda demiş ki korkunç bir evde yatmak mı yoksa mezarlıkta yatmak mı? Gece herhalde, geceyi söylememiş ama geceyi kastetmiş herhalde. Korkunç böyle şeylerden bayağı bir tırsarım. Açık açık söylemek gerekirse. O yüzden korkunç bir ev boş verin de. Yani bir Fatiha okursunuz, mezarlıkta yatarsınız. Ölmüşler sonuçta. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz ProGamer TR adlı arkadaşımızdan gelmiş. Abi YouTube'da seni en çok zorlayan şey ne? YouTube'da beni en çok zorlayan şey. Şu anda pek bir şey zorlamıyor ya ama o hakkında bilinmeyenler ve bitirici hareketlerin editi çok zor. Editi çok zor onların. Onlar biraz yoruyor insanı. Sıradaki sorumuz Hulk Gamer TR adlı arkadaşımızdan gelmiş. Oyun kanalı açmayı düşünüyor musun? Şu anlık düşünmüyorum ama ileride düşünebileceğim şeylerden biri oyun kanalı açmak. Ama hayat ne gösterir bilemiyorum. Belki bu kanal çok büyürse bu kanalda devam ederiz. Bilmiyorum. Ahmet Demir adlı arkadaşımız demiş ki YouTube'da ilk kaç abone hedefim var? İlk kaç abone hedefim var? Ya 500 iyidir yani. 500 hedefim var arkadaşlar ama 100 de şu anlık idare edebilecek bir sayı. Ümidi Fan adlı arkadaşımız demiş ki en sevdiğin YouTuber? Tabii ki kendim.
Tabii ki yok öyle bir şey beyler. En sevdiğim YouTuber Ümidi diyelim. Sonra Merve FC Mervan. Mervan Tepelioğlu. Onlar iyi. Onları takip ediyorum. Game Style adlı arkadaşımız demiş ki en sevdiğim müzik. En sevdiğim müzik zaten şu adını bilmiyorum ama şu arka planda çalan şu andaki müzik o. Kanal 28 adlı arkadaşımız demiş ki abi gelişmen çok güzel. Tebrik ediyorum. Sağ ol. Sorum da şu: sence Türk YouTube'u nasıl gelişir? Türk YouTube'u nasıl gelişir? Türk YouTube'u nasıl gelişir? Nasıl gelişir? Yani Türk YouTube'un gelişmesi için herkesin YouTube kanalı açmaması gerekiyor. Yani önüne gelen YouTube kanalı açıyor. Yani YouTube kanalı herkesin açmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben böyle Türk YouTube'u gelişir. Telefon kapandı. Hangi soruda kalmıştık? FIFA sever adlı arkadaşımız demiş ki abi yaşadığın en güzel olay ne? Yaşadığım en güzel olay bilmiyorum ki ya. Yaşadığım en güzel olay. Yaşadığım en güzel olay. Nereden bileyim ben ya? Böyle sorular sorur. Yani ben bile cevabını bilmiyorum yani. Siz nereden biliyorsunuz? Bilmem ki, bilmiyorum ki. Olabilir ki yaşadığım en güzel olay. Herhalde PlayStation 3 almam. Olabilir yani, bilmiyorum. Sıradaki son sorumuz arkadaşlar. Dean Ambrose TR adlı arkadaşımız sormuş. Abi en sevdiğin WWE güreşçisi ve 100 abone tebrik ediyorum. Öncelikle sağ ol. Bu 100 abone hepimizin. Ve demiş en sevdiğin WWE güreşçisi Dean Ambrose kısaca. Yani Dean Ambrose böyle bir kemer bir yani güreşçiye bu kadar mı yakışır ya? Böyle Dean Ambrose'u çok seviyorum ve son soru değil aslında, bu bir arkadaşımız daha sormuş bir soru ama o soru şu anda yok elimde. Sesi yok. O yüzden bunu arkadaşı direkt söylüyorum. Demiş ki abi Audacity programını nasıl indirdiğimizi, nasıl kullandığımızı anlatır mısın? O videoyu çekerim, tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi 100 abone hepimizin. Kendinize iyi bakın.